Dostlar, yepyeni bölümde daha karşınızdayım. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Sarco teamleyeceğiz. Dostlar, ben şurada 130 seviye bir tane dişi buldum. Evime çok yakın. Biri Sarco mutasyonu istemişti. Ben de Sarco arıyordum bayağıdır haritada. Bir tane daha erkek bulup yüksek seviye bunların mutasyonunu yapacağım. İsteyen bir arkadaşımız vardı, onun için bugün yapıyorum. Bu arada hiç bayıltıcı sıkmadım. Şu an niye kaçıyor bilmiyorum. Bir tane sıktım. Tamam, bana doğru gelecek. Zaten Sarco'yu biliyorsunuz. Karada yürüyemiyor fazla. Karaya alırsanız rahat rahat evcilleştirirsiniz. Sudayken ama çok sıkıntılı. Tamam, bayıldı. Umarım o son vuruşumu almamışsındır. Bir bakmam lazım. Evet, almış. Birazcık evcilleştirme verimin düştü. Bakalım yüzde kaçı düştü. Tamam, çok düşüş yok. Griffin, beni bir takip edebilir misin? Gel bakalım. Dur şurada. Sarco bir türlü kaçmayınca daha bayılmaz dedim ama bayıldı. Normal etim var da lezzetli etim yok. Ya da koyun eti. Sen şunu al bakalım, ben sana koyun eti buluruz şimdi. Gidip bir koyun eti bulacağım. Evin orada bildiğim bir tane koyun şeyi var. Bayağı sürüsü var böyle. Şu taraflarda olması lazım. Uç bakalım. Sarco'nun yerini hatırlıyorum gibi, bakalım. Şu kısımda. Tamamdır. Şöyle bizim evi zaten burada buldum. Sahil aslında o balık şey var ya, kayıya vuran balıklar. Onlardan bir şeyler toplamaya gitmiştim. Orada gördüm Sarco'yu. Sadece leveline bakmak istemiştim. Ya burada olacağını düşünmüyordum ama burada çok yüksek seviyeli bulduk. Bu çok iyi oldu. Sen yürü bakalım, buralarda bir yerlerde koyun sürüsü vardı. Ouch. Heh. Buralarda bir yerlerdeydi diyeceğim ve buradaymış. Gel bakalım. Güzel. Bu kadar şimdilik benim için yeterli olur. Şu postları açacağım. Bende zaten hem fazlasıyla var hem de çok ağırlık yapıyorlar. Güzel. Şunları götürüp hemencecik bizim Sarco'ya verelim ki evcilleştirme verimi zaten düşüktü. Yemekle de onu çok sıkıntıya düşürmesin. Bakalım. Şu taraflardaydı. Şu aynen alt taraftaydı. Güzel. Bakalım şunun içine etlerini attıktan sonra biraz daha iyi olacak. Tamamdır. Kon şöyle. Şimdi senin vermen gereken şey et. Şunları ver bana, koyun etlerini. Bu kadar yeterli olur gibi. Hiç yemiş mi? Daha yememiş. Bu güzel. Ama ben muhtemelen yemek yeme tüketimini bayağı bir azaltmışımdır. Eminim, aynen. Bayağı, hatta sıfıra kadar düşürmüşüm. Acıkmaması normal tabi. Şuradan dino yemek tüketimi neredeydi? Buradaydı. Şunu normale alacağım. Normal kullanıma bir de. Mutasyon yaptığım zamanlarda bunu bilerek düşürüyorum dostlar.
Böyle aynen. Bilerek dediğim gibi düşürüyorum ki canlarım çok yemek yemesin. Çünkü mutasyonla ilgilendiğim zaman dışarı çıkıp et kasamıyorum. O yüzden hep sıfıra kadar düşürüyorum. Acıkmama sebebi de bundan. Şunu bayıltabilir miyim acaba? Güzel bir zamanlama bulursak belki. Şöyle bekleyeceğim. Vurdum da bayıltamadım. Bunlar şey ya, o bizden eşya çalanlar. İçinden bir şey çıkmıyor herhalde, yok. Bir dakika, seni taşıyabiliyor muyum? Aynen, vücudu sürükleyip bunu da yapabiliyorum mesela. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi vücudu taşıyor. Vücudu taşımak için dostlar yeterli bir fiziksel hasarınızın olması lazım. Yani fiziksel hasar ve ağırlığınızın yüksek olması lazım ki vücudu rahatça sürükleyebilirsiniz. Bakalım bizim sarko ilk yemeğini yedi mi? Yok, daha yememiş ama evcilleştiriliyor, doğru. Sen bayağı tabii evcilleştirme verimin düştü. Bu kötü oldu. Sonuncuyu sıkmasaydık iyiydi de. Bayılıp bayılmayacağını bilmiyordum. 46 seviye alacaksın. Nereden baksan 50. Fena değil. Ya tabii biraz düşük geldi ama yapacak bir şey yok. Sarko zaten çok kullanabileceğim bir tane de canlı değil. Mutasyonunu isteyen bir arkadaş vardı. Bir sonraki bölümde de bunun bir erkeğini bulup sonra bunları çiftleştirip bayağı bir yumurtasını alıp güzel bir mutasyon videosu çekeceğim. Sizin de başka istediğiniz mutasyon videoları varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yapacağım. Eğer iyi bir mutasyon videosu bulsam, mümkünse yumurtalı olsun dostlar. Daha kolay oluyor onların mutasyon yapması. Normalde bundan eşya almaya geldim bu balıktan. Şuradan Sarko denizden çıktı. Geldi, ben de bayıltmak için videoya girdim direkt. Buranın denizleri de çok garip derecede boş. Gördüğünüz gibi hiçbir balık falan bir şey yok. Yani The Island'da bu kadar değil. En azından orada belli bir canlı var. Bir mantığı var. Burada o yok. Bakalım. Kuyruğu falan gayet hoş duruyor. Sarko evcilleştirmeyeli çok uzun zaman oldu. Eskiden en sevdiğim canlılardan ve en önemli canlılarımdan biri de. Şu an çok bilmiyorum. Belki evcilleştirmek için geç bile kaldım bence. Şu adaya gideyim bakalım. Oradan denize doğru bakınca bir canlı çıkacak mı? Güzel. Bir önceki bölümde Baryonyx mutasyonunu da yapmıştık. Artık bayağı bir canlının mutasyonu bitti. Bunlar toplanmıyor değil mi? Aa, toplanıyormuş. Sizin de dediğim gibi mutasyonunu yapmamı istediğiniz bir tane canlı varsa yorumlara yazabilirsiniz. Mutasyonunu yaparım. Bizim Sarko hiç yemedim hala ya. Şuradan gideceğim, hiç uğraşmayacağım oradan gitmeyle. Sarkoların zaten genelde kıyı kenarlarında olduğunu söylemeye gerek yok bence. Biraz daha sığ sularda oluyorlar. Burada niye var bilmiyorum. Birazcık daha böyle sığ sularda daha çok oluyorlar diye biliyorum.
Ben yanlışlıkla bir de ben vurdum değil mi? Çok iyi. Evcilleştirme verimini iyice düşürdük, özür diliyorum. Bakalım aynen. Neyse çok düşmemiş. Normalde evcilleştirme verimi düşen bir tane canlıyı pek şey yapmam ama yani şu an sarko ihtiyacım var derken bu çok güzelmiş ya. Mesela bu direkt mutasyon gibi. Ver bakalım. Çok düşük seviyeli. 20 seviye güzel. Bakalım. Zaten doğal mutasyon olmuyor. Yani doğada doğan hiçbir mutasyon olmuyor. Mutasyon olması için çiftleştirmeniz lazım. Öldü. Ama rengi çok güzeldi. Dodo'ya ihtiyacım yok. Eskiden Dodo'nun görevi olduğu için arada evcilleştirsem de artık pek de mantığı yok. Bizimki de neredeyse gelmek üzere. Hızlı doldu. Şuradan bunu da vücudunu aynı sürükleyebiliyoruz. Atladığımızda vücudu bırakıyor. Vücudu bırakmanın başka bir yolu var mı? Galiba yumruk atarak da bırakabiliriz aynen. Ya zıplayacaksınız ya da yumruk atar gibi şey yapacaksınız. O zaman da şey yapıyor. Bunda bir seviye atlattık. Son 5 seviyesi kaldı 3 seviye olmasına. Griffin'lerde dediğim gibi zaten cinsiyet olayı yok. Normalde davranıştan çiftleşmeyi açabiliyorduk ama buna çiftleşmeye çok dolaşmaya aç var. Ya bir şeyi mi yanlış yapıyorum ya da hakikaten Griffinler çiftleştirilemiyor bilmiyorum. Belki bunları bir tane cinsiyetle seçmek gerekiyordur, o da olabilir, bilmiyorum. Şu kısımdan geldim zaten. Evden çıkıp buraya balıktan eşya toplamaya geldim. Tam o sırada gördüm şeyi. Sarko'yu. Şu taraftan geldi şuraya. Zaten ben de direkt video kaydına girdim. Arıyordum aslında haritada da tam olarak bir türlü bulamadım. Bunu bulmam iyi oldu. Bakalım bizimki gelsin de birazcık onu da deneyelim. Güzel. Bunun mutasyonu yapması yine uzun sürecek. Bir sürü yumurta almam gerekecek. Bir de sarkolar yumurtayı tam olarak kuyruklarından dolayı yanlış bıraktıklarından dolayı biraz daha almamız zorlaşacak. Bakalım. Her seferinde müsaadenle şöyle gelip şöyle sarkonun şeyini almaya çalışsam olabilir. Heh, bizim sarko geldi. Kaç seviye geldin? 173. Normalde düşük geldi ama olsun. Şöyle bir bakalım. Hız karada güzel. Normalden daha hızlı zaten, suda gerçekten çok hızlı bir canlı. Suda hatta bayağı canlıdan daha hızlı. Şurada bak girdi, bir çık bakalım. Bunun denizlerine bayağıdır hiç açılmamıştım. Benim oksijen durumum ne? Kendime tıklayamıyorum. Yo, benim oksijenim bitmiş bile neredeyse. Biz çıkalım o zaman. Ama buranın şeylerinde daha az canlı var gibi ya. Daha çok canlı bekliyordum ben.
Tamamdır, çıktım. Bir nefes al yine. Gayet güzel. Denizdeki hızını gördünüz zaten. Baryonyx'ten çok daha hızlı denizde. Kullanılır mı kullanılır. Karada evcilleştirdikten sonra daha hızlı oluyor. Şöyle normal bir tane vuruşu var. Saldırıları da ikiye ayrılıyor. Biri şöyle atlıyor. Diğeri de şöyle kendi döndürüyor. Onu bunlarda kullanabiliyor musun mesela? Bakalım. Biraz daha geri gidiyorum. Geri gitmesi çok yavaş ama var. Aynen, mesela Dodo'yu aldı ağzına gördüğünüz gibi. Bir daha göstermem gerekirse şöyle. Dodo tam olarak ağzınızın oraya geldi, şöyle alıyor. Dodo'yu döndürüyor ve hasar veriyor. Bakın yine yaptım. Bu kadar basit. Dodo ağzınızın orada olsa yeter. Hasarı zaten canlının az. Daha yeni evcilleşti çünkü. Ben sana dayanıklılık basacağım. Çünkü bunu denizde kullanacağım. Aslında bunu kullanmayacağım. Bunu şeylerini kullanacağım. Buna pek şey değil. Şöyle. Mesela tam ağzının orada olması lazım ama. Yakını falan olmaması lazım. Bu gayet güzel bir özellik. Bunu beğendim. Şöyle ileri atılma var. Daha ileri atılmayı neye göre yapıyorsun? Neden bu tarafa doğru atlıyor bilmiyorum. Bir dakika. Şöyle yaparsam. Tamam, böyle atlıyor mesela. Böyle yaptığımda da ama bu tarafa doğru atlıyor. Bilmiyorum, bug'ı da olabilir. Emin değilim. Bu zaten direkt atılıp oraya sürüyor diye biliyorum. Bu da güzel bir özellik. Aslında Sarco düşündüğümden daha iyi bir canlıymış ya. Bayağı uzun süre oynamayınca. Mesela bunu alabiliyor musun ağzına? Yok, bu öldüğü için artık ağzına alamıyor. Dayanıklılık tabii yine. Birazcık dayanıklılık toparlasın. Dayanıklılık toparlaması güzel. Yavaş değil. Balık eti yememesi de bunları biraz öne çıkartıyor. Çünkü Baryonyx'ler sadece balık eti yiyebiliyor. Şöyle yaptığımda yine mi? Aynen, yine tersine atlıyorsun. Yani bunun şöyle gelirsek böyle olursa ona saldırabilirsin. Aynen. Bunları ağzına alamıyor galiba büyük olduğu için. Ama hızlı. Yani karada cidden evcilleştirdikten sonra hızlı. Evcilleştirmeden öncesinde de herhangi bir şeyle evcilleştirebilirsiniz. Bir yay olur, şey olur. Peşinize takın ve kaçın. Karada evcilleştirdikten sonra daha hızlı. Evcilleşmeden önce yavaş. Zaten hızını gördünüz. Bir kayaya bile çıkmanıza gerek yok. Koşarak evcilleştirebilirsiniz. Onun dışında rengin normal bir Sarco rengi ama fena değil. Güzel. Bunun da bir mutasyonunu yaparsak çok güzel renkler çıkarabileceğimizi düşünüyorum. Bakalım. Denizde zaten hızını göstermiştim. Ben Sarco'yu genelde deniz canavarı olarak kullanıyorum. Yani deniz canlısı olarak kullanıyorum daha doğrusu. Git bakalım. Gördüğünüz gibi zaten hızlı efsane. İn bakalım. Mesela. Dayanıklılığı da fena gitmiyor. Ama burada hiçbir deniz canlısı göremiyorum. Ne megalodon ne bir şey.
Buranın deniz şeylerini araştırırken bayağı bir zorlanacağız. Scuba kıyafetlerine ihtiyacım olacak. Ben çıkıyorum. Çıkıyorum, scuba kıyafetlerine de ihtiyacım olacak. İlerleyen bölümlerde bu tarz şeylerin de, yani deniz canlılarını tutma videosu da başlayacağım. Öyle bir şeyler de evcilleştirmem gerektiğini düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda hepsini yavaş yavaş yaparız. Şu an karadaki canlılar birazcık daha cazip geliyor. Evcilleştirmesi daha kolay. Küçüklükten beridir, yani Ark oynadığımdan beridir deniz canlılarıyla aram hiçbir zaman tam olarak iyi olmadı. Hep çok beğensem de hiç evcilleştirmek bilmiyorum, hep zor geliyor bana. Yani Megalodon tarzı canlıları evcilleştirsem de zor geliyor bazen. Bu arada bu iyi keratin veriyormuş ha. Bayağı iyi keratin veriyor. Sana bir dayanıklılık. Denize gideceğim için dayanıklılık veriyorum. Ama bunu muhtemelen deniz için kullanmam çünkü bunun bir sürü yavrusunu alacağım. %90 mutasyon çıkaracağım. Şöyle de gayet iyisin. Beğendim ya. Şöyle çıkabiliyor musun mesela? Çıkabiliyor. Ya şurada takılıyor. Çok fazla düzlüğe çıkabilen bir tane canlı değil. Gayet güzel. Beğendim. Sarko'yu gerçekten beğendim. Güzel. Daha bundan bir tane daha tutacağız. Bir sonraki bölümde muhtemelen bulursam bir tane daha tutacağım. Sonrasında da Sarko'nun mutasyona gelecek. Şunları al. İhtiyacım yok. Petrol de al şimdi. Derileri de al. Tamamdır. Şunu da al. Şimdi Sarko'yu alalım. Eve de gidip Sarko'yu bırakalım. Güzel. Şuradan. Tamamdır. Ev şurada. Süzül. Gayet güzel. Bakıyorum. Şöyle biraz şey yaptım da dur. Süzülemedim. Bu arada yine bir tane Bronto var burada. Bronto da aslında video serimin başlarında evcilleştirmeyi planlıyordum ama şu an hiçbir işim yok gibi ya Bronto'yla. Zaten yeterince malzeme toplayan, yani meyve tarzı şeyler toplayan canlarım var. Saman için de aynı şekilde Rex'leri görüyorsunuz. Üstten göstermem daha iyi olur. Mutasyonları görüyorsunuz. Şurada Spino'ların mutasyonu var. Hepsi mutasyonlu bu arada. Ejderhaların mutasyonu yapacağımı zaten söyledim. Ama onun için ejderha yuvalarına gidip yeniden yumurta falan çalmam gerekiyor ki buna çok üşeniyorum. Yani bayağı üşeniyorum hatta. Gelmişken terzileri buradan çıkarsak mı? Daha mı iyi olur? Yani bir sürü çünkü mutasyon olan canlı yaptım da. Ya da terzileri şöyle mi bıraksak? Sen şöyle. Diğerini de alalım. Bu erkek olandı.
Gel bakalım. Sen de şöyle bırakalım. Normalde burayı her zaman doğum yeri olarak kullanıyorum. Şimdi de Baryonyx'ler de 4 tane gelecek. Burası yine yavaştan canlar tarafından doldurulmaya başladı. Artanları yine dışarı götürüyorum. Artık boş yok. Yani gereksizleri öldürüyorum. Bunların hepsi mutasyonlu Baryonyx'lerin. Hadi birazcık şu gereksiz. Ama diğer dördü önemli. Ama hepsi dişi olduğu için o yüzden lazım. Yok, bu erkekmiş. Bu dişi. Bu dişi. Bu dişi, tamam. Sana elveda o zaman. Özür dilerek. Normalde güzel bir Baryonyx olsa da yani işime yaramıyor. Tek erkek diye bunu bırakmıştım. Fazla da kalabalığa gerek yok. Görüyorsunuz zaten bir önceki bölümde çıkardığımız Baryonyx'leri. Hepsi mutasyonlu, gayet de güzel renkleri var. Bu sefer bizim Sarko'yu çıkarmadım değil mi ben? Bir dakika, Sarko'yu bir çıkartayım. Gel bakalım. Gayet güzel. Sarko mutasyonu da çok yakın zamanda çekeceğim dostlar. Yani merak etmeyin. Şuradan dönüyorum. Seni buraya bıraktım. Sana bir de bir tane erkek bulmamız gerekiyor değil mi? Evet, bir tane de yüksek seviye erkek. Güzel. Neyse dostlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursunuz. Beni sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.